Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bay Televizyon'dan. Bugün sizlerle birlikte yeniden Unmatched Ego oynuyoruz. Oyuna yeni güncelleme geldi.
Arkadaşlar tabii ki ben de varım.
Her zaman gibi Steve de burada.
Arkadaşlar. Çok önemli bir şey söylememiz gerekiyor. Arkadaşlar tam olarak 30 aboneye ulaştığımızda size özel video çekeceğiz.
30 aboneye özel videomuz 30 aboneye ulaştığımızda gelecek.
Evet arkadaşlar. Hatta küçük bir tüyo daha verelim. Arkadaşlar Medat'tan daha iyi. Grafikleri falan. Arkadaşlar biz normalde Medat çekecektik. Fakat zamanımız olmadı.
Ve bazı teknik hatalar oldu.
Evet arkadaşlar. Ondan dolayı biz dün çok az bir zamanımız oldu. O zaman da oyun oynayalım dedik. Hep aynı oyunları oynuyoruz dedik. Sonra arkadaşlar bir tane oyun bulduk. Aşırı iyi. Arkadaşlar 30 aboneye hızlıca yükselin. Çok iyi bir video. Bomba gibi bir video geliyor arkadaşlar. Bir de 28 abone için teşekkürler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sizin sayenizde buralara kadar geldik. Sizin sayenizde buralara kadar geldik.
Evet arkadaşlar.
Yine attık. Yine. Yine. <laughs> Yine. Arkadaşlar bu Don Lorenzo bizim için çok risk.
Gel buraya.
Oo, Steve. Steve dakika bir gol bir gol attı.
Ne sandın? Ne sandın oğlum? Koş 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 koş.
Noob sandım, noob sandım.
Heh. Gel buraya, gel buraya noob. Kanka bu bizim yanımızdaki noob ya. Ver şu topu.
Ya hakikaten ya.
Ver. Ben topu kapmıştım. Bu nasıl aldı?
Bu bizim yanımızdaki şahısla.
Allah bu ne?
Ya Allah!
Mavilerdeki mor saçlı canavar gibi.
Steve bana at.
Üstünüzle.
Steve.
Hayır. Ah be.
Allah.
Ah.
Ne oluyor?
Çok iyi atak.
Çok fena atak yaptım az önce. Ama atak geçersiz çıktı.
Biz de yaptık kanka. İlk sen rövaşata çektin, sonra ben çektim. Sonra bu bizim Gabak denedi ama hiçbirimize
Steve bana at. Steve bana at. Acil at. Acil at. At bana. Aferin. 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 Aferin değil.
Tut şunu, tut tut tut.
Ne? Heh.
Adam arkanda, adam arkanda. Vur, vur, vur. Helal. Somt noob. Ya bak bu Don Lorenzo ihanet ediyor takım arkadaşlarına ya.
Aa, aa.
Adam var ya, benim takımda olsa şimdiye kadar ben ona 5 kere kaymıştım. Bize at topunu.
Hayır, hayır, hayır.
Koş.
Ah be.
Allah arkadaşlar, o kadar yoğun saldırıyoruz ki adamlara, oyunumuz dondu.
Bicycle'ım doldu, bicycle doldu.
Don Lorenzo. Hayır. Ah. Tut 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 tut. Allah. Steve, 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 Steve. Oy ol. Ya bu Sop noob ya, ne yapıyor ya? İsmin gibi noobsun. Ya Allah.
Adam Neymar gibi şut çekti.
Kim?
Santos'taki şutu ya. Kornerden çekiyor da
Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza geçelim.
Arkadaş Ülke geldi.
Evet arkadaşlar. Yine buradayız. Acaba rakibimiz kim olacak? Neyse biz önceden gollerimizi atalım.
<laughs>
Sonra zorlamayalım. Biri geldi gitti. Niye kimse gelmiyor? Aha. Geldi Yusuf Big Boy. Big Boy, Bad Boy. Sınıfın Big Boy'u, Bad Boy'u. Oyunun Big Boy'u geldi. Ya bizim takımdaki bu attı ya. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Nixuki. Ya adam yüzünden gol yedik.
Nit.
Ne yapıyor adam ya? Oyunumuzu dondurdu Nitsuki. Ne biçim şut çekiyorsun sen ya?
Özelliğim doldu. Bana pas verin.
Ya adam şut çekti. Şut çektikten sonra oyun yamuldu. O kadar noobça bir şut çekti ki. Yani oyun bile bunu kabullenemiyor. Ha şöyle. Ha şöyle.
Yok. Bay televizyonadam. Bu Pierre'de şut hiç iyi değilmiş dedim.
Evet, bitti. Evet arkadaşlar, sonraki maçımıza. Evet arkadaşlar, yine geldik, yine geldik de bu adamlar neden bu kadar çok kastırıyor oyunu anlamadım. Steve, at bana, at bana, at bana gör etkiyi, at bana gör etkiyi. At bana gör etkiyi abi.
Arkadaşlar, 7 numarayım. I am Ronaldo. Görem etkiyi. Ver
Göremedik etki. Etki yok, etki yok, etki yok burada. Etkisi bile yok. Etkisiz. Hiç etki.
Ya terbiyesize bak ya. Adamın isme bak.
Gol. İntikam. Böyle terbiyesiz isimli olanlara ben her zaman gol atarım. Atmaktan da zevk alırım abi. Hadi Şerif.
Bir de Sigma koymuş.
Şerif polis. Polis. Polis, havaya girme Şerif. Şerif şapkası takmışsın. Dombalaki bombalaki. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 Steve eyvah. Eyvah Steve eyvah. Yes be. Helal olsun be. Solo. Solo değil.
Bana pas verin özellik.
Ben Muslera'yım abi. Muslera Muslera. Vur bana. Vur bana. Vur bana hadi. Hadi Muslera'yım ben. Tutarım ki onu. Ne atarsan at tutarım ben. E bekliyorum. He he, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oradan ne atıp ne yapacaksın yani?
Arkadaşlar, haberiniz var mı bilmiyorum ama Galatasaray'a büyük bir mucizeyle Leroy Sané geldi.
Evet arkadaşlar, çok iyi adam ya. Steve, şunun ayağından topu alın size zahmet.
Alamıyor. Ne ara ışınlandı?
Kanka, adamda hız şeyi var. Hız özelliği var Çigiri'nin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.